Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugünün yayını biraz geç geliyor. Neden? Çünkü biz e, kripto para ile ilgili çekimlere başladık ve bugün iki tane çok güzel içerik geliştirdik Efe Bulduk'la beraber. E, böyle olunca da birazcık vakit aldı kendimize gelmemiz. Şimdi e, kapaktan da görüldüğü gibi bu başlığımın, yani bu programın adı e, hiç rahat etmeyin diye. Çünkü gerçekten biz nereden rahatlayacaksak oradan vurulacağımız bir ekonomik düzendeyiz, öyle söyleyeyim size. Şu yorumları kapatayım, rahat rahat kafamız dinç konuşalım. Gerçekten nereden rahatlarsak oradan e, faka basacağımız bir e, süreçten geçiyoruz. Birincisi, Covid bitti mi ya da Covid herkes aşılı, işte yüzde sekseni ilk aşısını oldu gibi haberlere <clears throat> açıkçası çok fazla itibar etmemenizi öneririm. Yani itibar edin tabii ki de, inan, ama rahatlamayın lütfen. Çünkü yoğun bakımlardan gelen rakamlara baktığınız zaman ilk aşısını olan, ikinci aşısını olan, hatta üç tane Sinovac olup hastaneye düşenler de var. O yüzden ve biliyorsunuz geçtiğimiz Aralık ayında, Aralık iki bin yirmide seçimlerden hemen sonra, Amerikan seçimlerinden hemen sonra ilginç bir şekilde Pfizer'in e, hisselerinde düşüş gerçekleşmişti. Borsa, piyasa, ben hep dediğim gibi hepimizden evvel hareket eder. Ve hepimizden hareket evvel ederken de bize aslında sinyaller gönderir. Der ki bak burası arttığına göre bu, bunu hem iyi sinyaller olarak atar hem de dolandırılmak üzereyseniz de atar aslında. O yüzden borsa güzel bir vitrindir. Mesela iki bin yirminin Aralık ayında varyantların ortaya çıkacağı ve aslında pandeminin bitmediği ortaya çıktığında veya daha böyle tam haberler piyasaya çıkmadan evvel şöyle bir durum olmuştu. Herkes aslında yazın sonunda bitti, tamamız, bitti, her şey iyi diye e, propagandasını yaparken Pfizer'in bir anda hisseleri düştü. Düşüş ve sert yükselişler bize ya aşıların korumasında bir problem olduğunu gösterir, o zaman düşer, ya da değerleme oluyorsa vakalar tekrar artacak, varyantlarla baş başa kalacağız anlamına geliyor. Şu anda Johnson and Johnson, Pfizer, AstraZeneca ve diğer pek çok aşının hisselerinde sert artışlar gerçekleşiyor. Yani Covid riski hala masada ve bunları görmeye devam edeceğiz. Covid vakaları geldiği zaman da ne yapması gerekiyor yatırımcının? Rahatlamaması gerekiyor. Çünkü rahatladığında bütün planları kafasından yıkılacak. Birincisi, enflasyon düşecek. Hayır, düşmeyecek. Çünkü bir hem şişmiş bir enflasyon var yazdan kalma, hem de çok e, planlı bir sürece girilmesi gerekirken bu planın olmadığını görüyoruz. Yarın Merkez Bankası toplantısı var. Saat on dörtte. Faiz indirimi konuşuluyor, faiz artışı konuşuluyor. Faiz indiriminin olması mümkün değil. Mümkün ama mümkün olmamalı.
Birincisi, enflasyon düşecek. Hayır, düşmeyecek. Enflasyon Ekim'e kadar yükselişte devam edebilir ve daha sonrasında aralığa doğru bırakın yüzde on dördü, yüzde on yedi on sekizin üzerinde bir yıl sonu kapanışı gerçekleştirebilir. İkincisi, dolar düşecek. Türkiye'nin özel sektör borçlanması var ve bunu hepimiz biliyoruz. Kredilerle borç çevriliyor ve bunu da hepimiz biliyoruz. Faiz artışına gidilmesin diye e, Merkez Bankası'ndan rezerv satılıyor. Bunu da hepimiz biliyoruz. Bizim para birimimizin T L olduğunu, Amerikan doları olmadığını biliyoruz. Ve ticaretimizin, ithalatımızın dolarla, ihracatımızın euro ile yapıldığını da biliyoruz. Ve bizim ham madde olarak, e, ara mal olarak, e, dayanıklı mallardaki ürünler olarak, gübre fiyatları olarak, ilaç fiyatları olarak, e, fidan fiyatları olarak e, yurt dışına bağlı olduğumuzu hepimiz biliyoruz değil mi? Bütün bu bağlantılar gerçekleşirken ve ülkeler tekrar bir pandemi dalgasına girmeye hazırlanırken doların düşmesi diye bir şey olamaz. Dolar endeksi yükselişini sürdürüyor, yüz bine doğru çıkıyor ve bu da bizim gibi içeride borçlu olan ülkelerde doların artacağını gösteriyor. Faizler indirecek, üçüncü soru da bu. Faizler evet indirilebilir ama o zaman doların dokuz yirmi dokuz otuza gitmesi göze alınmış anlamına gelir. Büyüme odaklı bir strateji planlanıyor olsa da bu da istihdama ve işsizliğe yansıyacaktır. İşsizlik rakamları geldi on virgül altılara gerilemiş gibi gözüküyor ama baz etkisi var ve pandemiden sonra pek çok yatırım aracında problemler olacak. Altınla başlayalım. Altın bin yedi yüz ellilere doğru gidiyor. bin yedi yüz elliler onsçular için bir satış evresi olabilir. Çünkü tekrar bin altı yüz otuza doğru, bin altı yüz doksana doğru gidebilir onsta. İçeride dolar artıyor diye gram altın yükseliyor olsa da beş yüz dört yüz elli üstü artık böyle bu kriz anlarından geçerken gram altını kendini rahat ettiği yerler, dört yüz ellinin altı alım için iyi fırsatlar. beş yüz beş yüz yirmi beşler ancak dolarda sert bir artış gelirse görebiliriz. O da zaten suni bir artış olur. Suni artışlar, reklam artışları satışa çevirip lütfen karlarınızı elinize alın. Dolar sekiz altmış beşe doğru gidiyor. Yarın Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı bekleniyor. Faizi arttıramayıp birkaç ay daha oyalaması demek dokuz otuz dokuz kırka doğru gidecek anlamına geliyor. Dolar euroyu da yanında çekiyor ve piyasadaki faizler yükseliyor. Yani Merkez Bankası politika faizini arttırmıyor olsa bile faiz gelirlerinde düşüş varken faiz oranlarında sert artışlar var. Şu anda herkes gayrimenkulle ilgili acaba bir faiz çıkacak mı veya bir konutlarla ilgili revize gelecek mi diye soruyor. Biliyorsunuz pandemi ilk başladığında ilginç bir şekilde pandemi desteklerinin arasında gayrimenkulde beş yüz bin liranın altındakiler işte destek gibi bir şey açıklanmıştı.
Hükümet çok eleştirilmişti burada. Tekrar böyle bir şey bekleniyor. İşte süper döngü bekleniyormuş gayrimenkulde ama şu anda Türkiye'de gayrimenkule gelene kadar turizmden az gelen şeyler ve tabii ki bir kabine değişikliği ciddi anlamda olur mu bilinmiyor ama istifası istenen, affedileceği düşünülen pek çok bakanlık var. Bakalım bunlar ne olacak? Bunlar da iç siyasetteki dengeleri değiştiriyor. Yangınların olması, yangınlar her ne kadar bazı bölgelerde devam ediyor ama çoğunda söndürülmüş olsa da ciddi bir hasara neden oldu ve e, aslında yerli turistin ve yabancı turistin gittiği yerlerinde büyük bir kısmı yandığı için gelirlerde düşüş var. Bodrum'da Arap, Suriyeli e, falan böyle değişik turistler var ve inanılmaz kalite düşük. Buna hiçbir şey, yani buna hiçbirimiz reddedemeyiz. E, paraları olabilir ama hiçbir saygıları, terbiyeleri yok. Kabus gibi bir turist söz konusu. Özellikle Bodrum'da zengin muhitlerde ve insanlar da Türklerle turistlerde inanılmaz bir ayrım yapıyorlar. Turistten euro kazanacak diye neredeyse Türklere hizmet vermiyorlar. Böyle bir problem var. Bu problem de nereye gider? Bunu da göreceğiz. Kripto paralara bakalım. Rahatlanmaması gereken bir yerdeyiz. Ama kripto paralardaki görünüm iyi. Senato'dan kripto karşıtı demeyeyim ama kriptoya böyle hafif mesafeli duran bir e, tasarı geçti. Şimdi Temsilciler Meclisi'ne geçecek Senato'dan sonra. Bakalım ne olacağını göreceğiz ama kötü etkilenmedi. kırk beş bin, kırk altı bin sekiz yüzde bir direnç var. Oradan birkaç kere sekmesi bizi aşağı doğru itebilir ama elli bir bin dolar gündemde. Ee, yine de dediğimiz gibi Covid'in ortaya çıkması, ülkelerin kapanması gibi haberler biraz kriptonun rüzgarını alabilir ama o kadar fazla almayacak. kırk beş bin doların üzerine kırk altı bin sekiz yüz doları da aşmasıyla beraber kırk sekiz bin dört yüzde diğeri. O zaman elli bir bine giden bir süreç var. elli bir bin aşıldıktan sonra da artış var. altmış sekiz bin ve yetmiş iki bin dolarda da böyle bir geçiş evreleri var. Ama Ethereum üç bin doların üzerinde ve Ethereum'daki Londra güncellemesi inanılmaz iyi açıklandı. Bunu Para Kripto kanalımızda bundan sonrasında Bitcoin ne olabilir? Ee, hem yeni gelenler için hem de biraz senaryoyu anlamak isteyenler için güzel bir video derledik, toparladık. Ben artılarını anlattım, Efe eksilerini anlattı. Bu arada Para Kripto'ya üye olmak isteyenler için tekrar linki paylaşacağım. Süratle sayımız artıyor. Çok teşekkür ediyoruz destekleriniz için. Çok güzel bir sürece girdik. Çok güzel içerikler ayarlıyoruz sizler için. Ve dediğim gibi bundan sonrasında Para Kripto kanalıyla beraber nereye okuyayım? Acaba şurası iyi mi? Burası değil mi? Ya da neresi bana doğru fikir verir diye bunların hepsini konuşacağız. On-chain veriler gelecek, coin araştırmaları gelecek. Coin veriyorum diye bir tane e, programımız olacak. Ben size pazartesi ve cuma günleri coin bülteni sunacağım. Ne oldu, ne bitti? Hindistan'da şu oldu, bu oldu. Oradan buradan toplamanıza gerek yok. on dakikada hap bir bülten geliyor. Bunu dinleyeceksiniz. Aa evet böyle olmuş, şöyle olmuş diye hemen yatırımlarınızı fırsata çevirebileceksiniz. Ama şu anda kriptoda iyi bir rüzgar var.
Covid gelse bile çok ciddi bir e, ben düşüş bekleyen tarafta değilim. Daha çok yüz bin dolara, özellikle iki bin yirmi dört halvingi falan biz böyle, yani şöyle söyleyeyim size, sokakta yürüyenin, uzayda yürüyenin, herkesin Bitcoin alır. Ben o kadar iddialı bakıyorum bu işe. Siz neredesiniz bilmiyorum ama gerçekten ben başından beri söylüyorum. Kripto paralarla ilgili iyi bir eğitim almayan, kripto paralarla ilgili iyi bir yatırım fırsatını değerlendirmeyen ilerleyen dönemlerde kafasını taşlara sürtecek. O yüzden de ben diyorum ki doğru kaynakları inceleyin, doğru insanları takip edin, doğru kararlar alın diyorum. Ama dediğim gibi oradan buradan duyduğunuz, adını sanını bilmediğiniz kumarvari coinler için değil, başka şeyler için. Bitcoin bundan sonrası kırk dört bin sekiz yüz önemli bir desteği. Oradan da çalışabilir ama ilginç olanı iki trilyon dolara kadar çıkmıştı biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda. En büyük düşüşler nerede gerçekleşti bu Bitcoin'de? yirmi üç yirmi dört Nisan ve on dokuz Mayıs haftalarında. En sert düşüşler gerçekleşti. İnsanların moralleri bozuluyor olsa bile kripto döngüsünü çok çabuk toparlayabilecek bir yatırım aracı ve iki bin yirmi ikinin Mart'ına kadar boğada duracakmış gibi gözüküyor. Ama hiçbir panik yok. Ayıda da olsa boğada da olsa biz beraberce kazanmaya devam edeceğiz. Burada hep beraberiz. Instagram'da yüz doksan bin kişiyiz. YouTube'da yüz on bin kişiyiz. Şöyle bir derleyip toparladı üç yüz bin kişi. E bir yirmi yedi yirmi sekiz bin kişi de Twitter'ımda var. üç yüz otuz bin kişiyle bu süreçte hayatımıza devam ediyoruz. İnanın üç yüz otuz bin kişiye böyle bir e, görev, görevim, misyonum varken de ben size doğru şeyleri söylemek isterim. Şöyle söyleyeyim size, borsalarda altınla ve bu aslında pandemi gerçekleşmesiyle fırsata çevrilebilecek şeyler var. Altın odaklı coinler özellikle düşüşlerde sizler için iyi fırsatlar olabilir. Çünkü bankalar kapalı olduğu için siz hafta sonu e, altın alıp satamazsınız. Ama bir kripto borsası Pax Gold gibi veya altına odaklı stable coinlerden karlarınızı elde edebilirsiniz. Çünkü ons bin altı yüz otuz iken farklı bir fiyatı oluyor. bin yedi yüz elli iken farklı bir fiyatı oluyor. Böyle fırsatlar da var. Yani kripto aslında kendinden çok bağımsız bir yatırım aracı değil. Stable coinlerde, Tether'de dolar üzerinden, altın odaklı coinlerde de altın üzerinden hem kriptoyu kullanarak kar elde edebilirsiniz. O yüzden de böyle bir süreci var. Borsalar, şu anda borsalarda bir hareketlenme var. Bu da altını yukarıya çekiyor. Borsa ve altın hareketlendiğinde kripto normalde biraz değer kaybederdi ama kaybetmediğine göre güzel süreçlerdeyiz. Buradaki en önemli şeyimiz koronavirüs vakalarının ve kapanmalarının nereye gideceği süratle geliyor. O yüzden Eylül-Ekim ayında biraz daha temkinli, piyasaları birazcık daha böyle dikkatli takip etmek, daha fazla nakitte beklemek, geceleri nakitte olup belki bir sürekli takip etmek mantıklı olabilir. Ama Ethereum'da bugün konuştuk, yüz bin dolarlar hayal değil. Çünkü Ethereum ölçeklenebilirliğini Londra güncellemesi çok iyi hale getirdi. bin yedi yüzler önemli alım noktalarıydı. Alan aldı. üç binde inanılmaz bir destek var. üç binin altına kırılmıyor. Çünkü insanlar Ethereum satıyor, birileri Ethereum alıyor. Ethereum satıyor, Ethereum alıyor.
Ve artık kurumsallara baktığınızda hiç aklınıza gelmeyecek işte araba şirketleri, uçak şirketleri, ev eşyası şirketleri de Bitcoin almaya başladılar. Bu süreç pandemiyi böyle çok zararsız hasarsız atlatırsak ve iyi atlatırsak, ki iyi atlatmasak bile Tether ve altın odaklı kripto paralarla bu süreçler yine karla çıkılabilir. Dikkatli olursak harika bir süreç bizi bekliyor diyorum. Bu arada para kripto ile ilgili birazdan linki paylaşacağım ama bu videoların altına da yorumlarınızı, e, beklentilerinizi yazarsanız burada da size özel içerikler üretilecek. Biz böyle sürekli sizi bilgilendirmeye kendimizi adadık. Dediğim gibi bazı şeylerde e, ben şey gibi düşünüyorum. Çok potansiyel olan işlerde çok güzel şeyler yapabileceğimiz bir ekip kurduk Efe Bulduk'la beraber ve süreç güzel olacak. Ee, bizimle beraber yola devam ettiği sürece de harika şeyler sizi bekliyor. Bundan sonra hiçbir bilgiyi, hiçbir içeriği, hiçbir özel günü kaçırmayacaksınız. Fed'den Fed baş, Fed on iki tane başkanı var ya, beş kitapta yer alıyorlar farklı farklı. Ee, demişler ki işte biz... E, tahvil alımlarını azaltmaya gideceğiz. Bu dolardaki artışı getirecek ama merak etmeyin çok farklı şeyleri de getirecek. Birkaç ay içerisinde Anya'yı Konya'yı göreceğiz ama iki bin yirmi bir hiçbir hedefin tutmadığı bir e, yıl olduğu varsayılsa ama kripto paraların hala oralarda iyi seyrediyor olması, ne demiştik? Biden e, seçime girerken on bin doların üzerinde girerse eğer güzel bir sürece girecek diye, işte aynı o zamanlardayız. Siz dikkat edin. Sakin olun, stabil olun, psikolojilerinize hakim olun. O zaman çok iyi şeyler sizi bekliyor. Abone olmayı, yorum yapmayı ve görüşlerinizi aşağıya bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.